Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Yusuf Bozkurt. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben soracak olsanız gayet iyiyim. Bugün Ark serimizin ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Şimdilik tek oyuncuda oynayacağız. Belki ileride multiplayer'da başlarız. Güzel serverler biliyorum. Oradan başlarız dedim ve ben yanlış şeye girmiştim. Dur bir dakika. Hemen düzeltiyorum dostlar. Şöyle Ark'tan <laughs> nasıl çıkış yapacağınızı bilmiyorsanız da şöyle göstereyim. Evet, çıkış yap da kabul et. Şimdi kolay bir yerde başlayacağım. Çünkü survival modu hayatta kalanda yapacağız. 150 seviye dinozorlar içinde ortalama seçmek zorundayız zorluğu. Onun üstünü seçersek arkadaşlar XP kazanması zaten bu oyunda epey zor. Ve hani şöyle söyleyeyim size, bizim için epey ızdırap olur. O yüzden ortalama şu anlık bizim için iyi. Öncelikle cinsiyetimizi ayarlayalım. Aslında burada pek yapacağımız bir şey yok. Sizi sıkmadan hemen şöyle geçelim. Ben genelde şu easy peasy zone'un bir yanındaki güney bölgesi 2'de başlıyorum arkadaşlar. Burası biraz rahat oluyor. Çünkü etrafta epeyce kaynak var ve demirin falan da nerede olduğunu biliyorum. Siz sormadan söyleyeyim arkadaşlar. Kontroller kısmında hotspot düzenini ekrana alırsanız böyle gördüğünüz gibi buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Hani oynayış açısından daha kolay. Evet. Gelir gelmez de bir Bronto'nun Allah'tan bizim tarafta oynamıyor çünkü bu yeri çok sarsıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz <laughs> gibi bir tane şu andan timsah var. Orada onu yerken ben şuradan karşıya bari çıkayım dedim ve aman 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 abicim aman, <laughs> daha yeni başladık. Timsahlarla, piranalarla uğraşmaya başladık. Şunun tipe bak be. Kardeşim sen ne yapıyorsun, bizi sal be. Ya ben tam şurada doğmak istemiştim biliyor musunuz, ama ben şimdi bu kadar kayanın taşın içinde biraz saman verecek bize bir şey bulayım. Şunu da götürelim babacığım. Bir taraftan da oyunun görevleri var. Aslında onları da yaparak daha hızlı XP alabiliriz. Zaten ilerleyen bölümlerde bu görevlerin hemen hemen birçoğunu, tamamını yapmayı düşünüyorum. Çünkü güzel güzel bize şeyler veriyor. Şimdi buradan karşıya geçmem lazım ama timsah şu sağ taraftaydı. Neyse ben şöyle götüm götüm kaçayım arkadaşlar. Bir de şuraya da geçebilsek. Ha, orada timsah orada zaten. Ben onu nasıl öldürebilirim? Şurada biraz kasılayım, ben onu öldüreceğim arkadaşlar. O çünkü bize şey vermeyecek. Levelde ortaya çektik aslında. Biraz bir tık güçlü olabilir. Level yüksek olabilir ama hani uzaktan vuran bir zımbırtı mızrak gibi bir şey yaparsak halledebiliriz diye düşünüyorum. Veya bayıltabiliriz. O da olabilir. Bayıltırsak teyimleriz de bizim için güzel olur. İlk bölümden timsah teyimleme işine <laughs> gireceğiz arkadaşlar. Böyle anlaşılıyor. Ondan kurtulmadan o adayı daha verimli bir şekilde kullanamayız. Öp, öp, öp.
Enagram'ı biz nereden veriyorduk ya? İnanın bana bir yıldır oyunu oynamıyorum. İlk defa sizle başlıyorum. Herhalde gelince anlarız. Devam ki. Gördüğünüz gibi XP de epey ızdıraplı bir şekilde geliyor. Şöyle seviye atlayalım. Biraz hareket hızına ihtiyacım olacak. Hızlıca fiziksel hasardan ziyade şuradan biraz daha ot mot toparlayalım. Eğer bir sapan yaparsam ve yeterince taş toplarsam ve onun da seviyesi düşük. Ölmüş mü lan o? Bir dakika. <laughs> Kunduzlar yemiş onu. <laughs> Neyse arkadaşlar, bizim timsah yapma işi biraz suya düştü ama beleş ettir yani. Bakın 90 seviyeymiş zaten, bunu bir nasıl öldüreceğim, nasıl teyimleyeceğim sapanla. <laughs> Yani şimdiden iyi oldu. Toparlamaya devam arkadaşlar. Yalnız bunu burada bir şey yemediğine göre bunu öldüren şey etobur bir şey değil. Yani o muhtemelen kunduzdur. Bir de şöyle bunun çantasından da şöyle bir zımbırtı çıkıyor. Gördüğünüz gibi şimdiden bir tane bayıltıcı ok bulduk. Bir de timsah derisi. Bunlar ileride ne işe yaradıklarını size göstereceğim. Hemen şuradan da güvenli bir şekilde geçelim. Yani bazen sorunlar da kendiliğinden halloldu arkadaşlar. Hemen şurada ufakça bir oyun görevleri denemek istiyorum. Bu adanın şöyle bir avantajını seviyorum arkadaşlar. Burada kunduzlar da spam oluyor ve bunlar bize çok lazım olan, üretilmesi oyun başlarında bir ızdırap olan çimento harcını bunların yuvalarından çalabiliyoruz. Tabii <laughs> kaçarak onlardan kurtulmak biraz zor, öldürmemiz lazım ama hani ne bileyim bir patredonla falan kaçarak işimizi görebiliyoruz. Yani çok işimize yarıyorlar. O yüzden onları mümkün olduğunca öldürmeyin. Onları sevin. Kunduzlar candır. İleride bizim gelişmemize çok yardımcı olacak. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Moderatöre girsin, o yaklaştırır arkadaşlar.
Tabii efendim.
Moderatöre girsin, o yaklaştırır arkadaşlar. Şimdi bir taraftan da oyun görevlerini yapalım ufaktan. Şöyle majoberimizi falan götür baba bunları. Oyun bize biraz XP versin, seviye atlayalım. Şimdi 10 gram hakkımız var. Ben bir tane bundan açmak istiyorum ama önce üst tarafımı açmam lazım. Biraz su iç dedi. Suyu nasıl içeceksiniz diye sorarsanız bakın orada da bir timsah var. Ona yem olmadan şuradan hemen hızlıca bir su içeyim. Suya böyle dalın çıkın, su içmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ya burada hani bu timsahlardan o kadar korkmayın. Su dışında çok yavaşlar. Çok basit bir şekilde de şey yapabilirsiniz. Onları halledebilirsiniz. Şimdi şöyle biraz ortalara gideyim. Burada kaynak daha çok. Buraya ben ufaktan bir base yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Hani bu alanı kapatmayacağım komple ama ufaktan da şöyle bir yerimiz yurdumuz belli olsun. Bu deri uyku tulumunun şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Tabii ki geceler uyuyabiliyorsunuz ama onun dışında öldüğünüzde direkt <laughs> uyku tulumundan tekrardan doğabiliyorsunuz. Yani bir spam noktası gibi de düşünebilirsiniz. O yüzden bunu şimdilik şöyle bir yere koyalım. Tamamdır. Bunu da hem uyuyabiliriz hem de şey yapabiliriz. Yeniden doğabiliriz. Şöyle 3 level olmuşken biraz enerjiye vereyim ve artık şu baltayla kumaş pantolon, kumaş gömleği yapalım. Bunlar bize cüzi miktarda bir şey verecek arkadaşlar. Zırh verecek. Hani o kadar fazla bir zırh değil. Ama onun dışında bizi soğuktan da koruyacaklar bir miktara kadar. Şimdi arkadaşlar taşları Kazmayla vurursanız gördüğünüz gibi taş, çakmak taşı o ağırlıkta çıkarır. Eğer baltayla vurursanız, yani baltayla taşlara vurup onları toplamaya çalışırsanız hemen hemen sadece taş çıkarır. Yani neyi kasmak istediyseniz balta ve şeyler farklı derecede, farklı oranda malzeme veriyor. Hemen şöyle kamp ateşini kuralım. Hazır şöyle gömleğimizi de giyelim arkadaşlar. Yani bir kamp için bence şu an <laughs> oyun başı kampı için ideal. Şöyle ocak başında ateşimiz de olsun. Şöyle etimizi de koyalım. Hemen şöyle samanları koyalım. Yakalım. Birazdan karakter acıkacaktır. Şimdi şöyle bir level aldım. Başka neler açabiliyorum? Yok. Şu an 4. levele rushlamam lazım. Seviye geldi. Şimdi bu dirence neden vermiyorsunuz diye soracak olursanız, direnç sizin bayılmayı engelliyor. Bu da size lazım olan bir şey ama daha çok multiplayer'da lazım olan bir şey. O yüzden şimdi biraz daha ağırlık verip devam edeceğim. Tabii ki mızrak ve saman temeli şöyle bir açalım. <laughs> Oyun ilkel çağda geçiyor ama <laughs> yazışmalar da ilkelci. Dodo'yu bul, Dodo'yu öldür. Tamam, kamp ateşine bunu yerleştir diyor. Ya bu oyun başı görevleri yapmak zorundayız ne yazık ki. Ama hızlıca yapalım, bunlar da aradan çıksın. İstediğimiz zaman şey yaparız. Aynen. Bize de böyle XP veriyor zaten. İşimize de geliyor arkadaşlar. Biraz da dayanıklılığa verelim. O zaman bir tane saman duvar açayım. Çünkü bunları açmazsanız ileride mecbur açıyorsunuz zaten. Şöyle saman tavanımız basit yatağa enneagram puanı yetmiyor. Hotpot düzenini gösteriyor bize. Neyse, bunlara gerek yok şimdilik. Daha çok saman ağırlıklı kasacağız. O yüzden kazmayla ağaçlara vurup daha çok biraz saman çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada buraya o timsahlar gelebilir mi? Gelir. Ama zaten dediğim gibi kaçması kolay. Karada fazla hızlı hareket edemiyorlar. Zaten ileride dinozorları teyimledikçe daha da bu kaynak toplama işlerini <clears throat> onlara yaptıracağımız için şey olacak. Bizim için çok basitleşecek. Böyle biraz daha saman. Saman fazla ağırlık kaplamıyor sanırım. Bir bakalım. 160 olmuş. Biz bir bunu 200 yapalım. Ondan sonra devam edelim. Diğer kaynakları toplamaya. İyi, önümde de patrodon falan spamlandı. Aslında onların teyimi kolay. Çok da işimize yarıyor. Narkotik falan toparlarken. Emme ve lakin ne yapacağız? Şu anlık bize bol bol XP lazım olduğu için kendimiz kazacağız onları. Aslında tam oraya yapmasam, şuraya da yapsam güzel olur. Şöyle bir manzarası olur evin. Onu ileride odun temele, taş temele falan <laughs> çekeriz. O sıkıntı değil. Tamamdır. Şöyle bir bakayım ne kadar malzemem olmuş. 240 tane saman, 100 tane lif, 134 tane de odun olmuş arkadaşlar. Şimdi şu kayaları falan kırmadan nereye yapsam? Şöyle 0 falan yapsam. Denize 0. Bence güzel olur. Şimdi hemen 4 tane üretelim. Bu arada üretmek gördüğünüz gibi size XP de veriyor. Şu an bakın 281'de 83 oldu. Yani her bir tanesi 3 tane veriyor ve saman, lif ve odun toplamak çok basit arkadaşlar. Şu seviyelerde epey XP veriyor. Da lakin şöyle bir yanlışlık mı yaptım diyeceğim. Şuraya koyabiliyorsam yapmadım. Aslında şurası daha güzel mi olurdu? Neyse, tamamdır. Onun dışında bir de bize duvar lazım tabii ki. 4 4. Bir dakika, kaç köşesi var? 2, 4, 6, 7 tane lazım. Şöyle 2 tane daha basalım. Şimdi ileride camlı yapacağımız için burayı açık bıraksam mı acaba ya? Bir sıkıntı olmaz bence ya. <laughs> En fazla gelir timsah saldırır. Bütün base'in içinden geçer arkadaşlar. Size <laughs> hani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle açık yapmak istiyorum. Hani ne bileyim şöyle baktıkça. Şöyle hani belki bu modda fazla gözükmüyor da şöyle açık geceleri falan. Yani. <laughs> Pek akla yatkın bir fikir değil. Neyse. Neyse şimdilik o zaman şey yapalım. Hiç öyle risklere falan girmeyelim. Timsahlarla falan daha uğraşmayalım. Şöyle ufak bir kendimize samandan bir mekan yaptık arkadaşlar. Bunun güzel açısı bunun içindeyken dışarıdaki dinozorlar bizi görmüyor. Hani öyle bizim canımızı sıkacak dinozorlardan uzak durmak için iş yapar. Şimdi şöyle bir de kapı girişi yapalım ve yine biraz daha malzeme toplamamız lazım. En azından bu bölüm şöyle güzelce kendimize bir ev yapalım dedim ve yanlış yere koydum. Neyse, kolay da oynadığımız için hızlı bir şekilde malzemeleri geri alıyoruz. Epeyce dodo var burada, bir tavuk kümesi bile yapabiliriz arkadaşlar. Dodo deyip geçmeyin arkadaşlar, çok fazla yumurtluyorlar. Onları da yemek olarak kullanabilirsiniz tabii ki yumurtaları. Dodo tüyü gibi bazen malzemeler de alınabiliyor ileride. Şimdilik onlara girmeyeceğiz ama ileride epey işimize yarayacak. 4 tane ürettik ve bir tane de kapı ürettik. Tamam, her şey için yeterli. Gidip evimizi kapatalım. Şöyle küçük bir kutu gibi oldu şu an ama en azından bir sonraki bölümde biraz daha buraları geliştireceğiz arkadaşlar. Daha güzel hale getireceğiz. <laughs> Şöyle gün batımıyla beraber evimizi bitirelim. Bronto manzaramızı kapatalım. Şöyle karakterin boyunun uzun olduğuna bakmayın. Ben buraya bu saman tavanları koydum mu artık kendi eğiliyor mu? <laughs> Yoksa saman tavanları biraz yukarıda mı kalıyor? Beni bağlamaz. Şöyle kapalı bir kutu oluyor. Şöyle size göstereyim. Karakter de böyle içinde geziyor arkadaşlar. Neyse. Şöyle kapımızı da yerleştirdim mi bence tamamdır. Şimdilik ilk bölüm için bence iyi oldu arkadaşlar. Base'imizi falan yaptık. Onun dışında ufak tefek malzemelerimizi yaptık. Oyun başı lanet görevleri bitirdik. Ufaktan da evimize geçelim ve videomuzu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.